Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile sizlerle beraberim. Bugün dostlarım T T P Esports klanının sizlere klanlar arası turnuvada yaptığı saldırıları izleteceğiz. Dostlar bildiğiniz gibi T T P Esports bir e-spor takımı. Burada da birçok global oyuncumuz, e, aktif durumda ve şu anda da gördüğünüz gibi T T P Skyres, e, beş bin yedi yüz doksan iki kupayla şu anda global bir numara dostlar. Gördüğünüz gibi profilde bu şekilde en iyi Kasım iki bin yirmi dörtte on dokuz numarada kapatmış kendisi sıralama olaraktan ve şu anda da All Star Turkey klanında buluş-, bulunuyor arkadaşımız dostlar. Ee, bugün dostlar şöyle sizlere göstermek istersem klanlar arası turnuvanın T T P Esports ve Vatan Aşkı iki klanlarının, yani Vatan Aşkı klanlarının, e, savaşlarını izledik ve kazanan klanlar arası turnuvamızın üçüncü klanlar arası turnuvamızın kazananı T T P Esports klanı oldu dostlar. on üç onluk skorla. Sizlere şöyle göstermek istersem klanlar arası turnuvamıza sol tarafta gördüğünüz gibi, e, tam otuz iki tane takım katıldı dostlar. Bu otuz iki tane takım birbiriyle tam iki hafta boyunca mücadele ettiler ve bu mücadelenin sonunda, e, şöyle sizlere göstereceğim şimdi sıradan. E, gördüğünüz gibi yarı final mücadelesine kalan takımlar T T P Esports ve Azgeda takımları, e, Turkish Titans ve Azgeda takımlarının maç sonuçlarında dostlarım şöyle sizlerle geliyorum hemen. E, T T P Esports takımı Azgeda klanı ile beraber on bir on bir berabere kaldı ama yüzdeden çok küçük bir farkla, e, kazanarak Azgeda takımlarını elemeyi, yani, e, o turu geçmeyi başardılar ve finale çıktılar. Bir diğer maçımızda da dostlar şöyle hemen gösteriyorum sizlere. Turkish Titans ve Vatan Aşkı klanları da yine on bir on bir berabere kaldılar. Gerçekten bizlere güzel maçlar izlettiler ve bu maçlar sonucunda da dostlar Vatan Aşkı klanı finale çıkmıştı. Final mücadelelerine geldiğimizde dostlarım, final mücadelelerinde şöyle, e, sizlerle de bir, e, kapak hazırladık. Bunları sürekli Instagram üzerinden paylaşıyoruz. E, C B A Game alt Y T hesabımızdan, e, bu turnuvalara katılımları alıyoruz ve, e, gördüğünüz gibi bu tür paylaşımlarla, e, insanlara, e, oyunculara, takımlara, herkese, e, bu şekilde duyurularımızı geçiyoruz. Final mücadelesinde gördüğünüz gibi Azgeda iki ile Turkish Titans klanları, T T P Esports klanıyla da Vatan Aşkı klanı finalde karşılaştılar. E, üçüncülük maçında Azgeda ile Turkish Titans ekibi karşılaştı. E, final maçında da, birincilik maçında da T T P Esports'la Vatan Aşkı klanları karşılaştı dostlarım. E, şöyle de, e, final mücadelesinin sonuçlarını sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde de Instagram üzerinden paylaşımlarımızı yapıyoruz ve katılımları alıyoruz dostlar. E, sizlere şöyle de göstermek istersem, e, toplam on iki yayıncı olarak bu işe giriştik dostlar. E, sol taraftan başlarsak Albay George, e, Ferhat George C M F, Katan Ömer, ben C B A Game, Okan Can Kankırır, e, Parox Hilmi, e, Furkan Tamer, Zekboz, YouTube, Emre Kara, Burak Güvenç ve Enes Tekin olaraktan bu, e, turnuvaların sunumunu yaptık dostlar. E, Conqueror ve Katana Ömer, e, kendileri o günlerde müsait olmadığı için onların sunumlarını izleyemedik ama diğer yayıncılarımız sağ olsunlar, e, onların yerine sunumlarını yapmaya devam ettiler dostlar. Sizler de isterseniz gelin T T P Esports Vatan Aşkı klanlarının, e, final mücadelesinde yaptığı savaşları şöyle bir izleyelim. T T P klanının, e, gördüğünüz gibi tam üç tane üçlüğü var gördüğünüz gibi. iki tane de iki yıldızları var. Ve bu mücadeleler sonucunda dostlarım, e, bir tanesi yüzde doksan sekizde, bir tanesi de yüzde doksan beşte kalmıştı ve iki yıldız almışlardı. Şöyle savaş istatistiklerine baktığımızda yüzde doksan sekiz nokta altı yıkımla, e, Vatan Aşkı klanını, e, geçip finale ulaştılar ve toplamda on altı bin T L olarak düzenlediğimiz bu turnuvada kendileri büyük bir miktarın sahibi oldular dostlarım. Şöyle ilk saldırıdan başlayalım. Element Sakul'un saldırısını izliyoruz. yüzde doksan beşte kalmış o da. Şöyle iki x'imize getirdik dostlar. E, T T P e-spor takımı bir e-spor takımı dostlar, bildiğiniz gibi burada da saldırı taktiklerini sizlerle beraber izliyoruz. Belediye binasına gönderdiği Zeppelin'le beraber orada belediye binasını düşürüyor. Ardından şampiyon yürüyüşüyle devam ediyor. on tane elinde görünmezliği var. E, kralın ekipmanları, ek-, şöyle Minyon Prens'in ekipmanları, e, koruyucunun ve şampiyonun ekipmanlarını da aşağı tarafta sizlere gösteriyorum dostlarım. Şampiyon yürüyüşü bir yandan devam ederken elinde tuttuğu ejderleri de oradaki koridoru, e, yaptıktan sonra saldıracak dostlar onlarla beraber. Güzel noktaya girdi şampiyonla beraber. Orada çok yönlü kule, monolit falan hepsi birden düşüyor. Hala görünmezliklerini atmaya devam ediyorken orada artık şampiyon vefat abi. Sağ taraftan da ejderlerle beraber girişini yapıyor güzel şekilde. Arkasına aldığı ejderha binciler. Orada koruyucumuzun özelliği hala aktif durumda. Sol taraftan da bir yandan da kralımız, e, ilerledi orada vefat. Ardından ejderlerimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi orada koruyucu özelliğimiz geldi. Elimizde temizlik askerlerimiz var. Roket balonlarımız var temizlik askeri olarak kullandığımız. Ve ejderler sağ taraftan sağ salim devam ederken burada ateş atarımız da ejderleri bir tık görüyor ama çok da sıkıntı vermeyecek. Roket balonlarını da gönderdi. Merkezde artık ordumuzun yönelmemesi için hiçbir şey yok. Tamamen ordumuz merkezde. Gayet iyi ilerliyor. Ee, gördüğünüz gibi, e, Minyon Prensimizdeki Anka'da aktif oldu. Ortadaki Cehennem Kulesi E, bayağı başa bela olmuşken de süresi maalesef burada bitiyor. Süresi yetse yine de üç yıldız ihtimalini göze alabilirdik. Evet, gelelim şimdi iki numaraya saldıran arkadaşımız Drew'un saldırısını izleyeceğiz. O da gördüğünüz gibi Orman Binici Valkyrie ordusu kullanmış. Ekipmanları da sizlere şöyle gösteriyorum. Şampiyonu ile beraber girişini yapıyor. Orta noktadan belediye binasına doğru, e, monolite doğru ilerletecek şampiyonluğu. Orada görünmezliklerle beraber hız şişesi ekipmanı da kullandı. Hızlıca belediye binası tarafına geldi dostlar. Orada şampiyonu geri çağırdık. Ardından temizlik askerleriyle buz golemleri kenara çağırdık dostlar. Ve artık girişimiz de üst noktadan geliyor. Orman binciler bir taraftan, kraliçemiz bir taraftan koridor daraltaraktan ilerleyişine başlıyor. Yeni kuşatma makinemiz, birlik fırlatıcı da bu noktada kullanılıyor. Ateş atar, e, orada bir tık üflüyor arka taraftan. Belediye binası noktamızı, e, es geçildi. Devam ediyor saldırı. Tüm, e, şeyler yaşıyor, orman binciler yaşıyor. Belediye binası noktasını şampiyon tek başına aldı. Bir buz büyüsüyle destekledik orada. Şampiyonumuzu koruduk. Kraliçemizin özelliği duruyor. E, elimizde şu anda bir de öfke büyümüz var. Gayet iyi ilerliyor. Kraliçemizin aynı ekipmanı ve, e, kuklamızda şimdi kullanılacak aksiyon figürümüz, dev devimiz oyunda şu anda aktif. Merkezde gördüğünüz gibi klan kalesini düşüren iki de okçumuz var. Onlar da oradaki temizliği sağlıyorlar. Gayet iyi. Kraliçemiz içeri girerken orada kralımız da yaşıyor. Dev devimiz de yaşıyor ve artık buradan üç yıldız kaçınılmaz oluyor. Eline sağlık diyoruz. Gelelim şimdi üçüncü saldırıda bakalım kim ne yapmış. T T P Varman. O da, e, çok güzel savaşları olan bir arkadaşımız. Şöyle geldik. iki x'imizi aldık dostlar. E, ordusuna baktığımızda dört tane orman binici var.
beş tane şifacımız var. Yine şampiyon yürüyüşüyle maçımız başlıyor. E, burada kralın da kendisi e, hayvan bile eklememiş. E, onu sonradan fark etmiş. E, gördüğünüz gibi şampiyon yürüyüşünü orada sonlandıracak. Ardından e, geri çağırma büyüsüyle şampiyonumuz geri çağrılıyor. Bakalım ordumuz bu kadar e, bir koridor daraltmayla merkeze doğru yönelecek mi? Birlik e, tomruk fırlatıcımız gönderildi. Sağ taraftan bir tane yeti bırakılıp oradaki temizlik sağlanıyor. Belediye binasına doğru giden tomruk tüm duvarları açarken e, oradaki savunmalara da bayağı büyük bir hasar vermiş. Şimdi e, klan kalemizden çıkan e, yetiler orada ateş atarların ikisini birden düşürüyor gerçekten. Sağ taraftan ordumuz devam ediyor. Görünüşe bakılırsa hiçbir ordu kalmamış gibi görebilirsiniz ama gerçekten planlanmış, e, bu şekilde yapılan bir saldırı ve koruyucu özelliğimiz şimdi bu noktada geliyor. İki tane kitabımız var koruyucumuzda, arka tarafa attığı sarmaşık büyüsüyle de orduda, ordularını e, hasarlardan koruyor dostlar. Merkezde kralımız kraliçemiz sağ tarafı temizlerken orman binciler de alt taraftan devam ediyor. Kralımızın deprem çizmesi dikenli topu kullanıldı. Orada bayağı bir e, temizlik sağlandı. Arka tarafa da temizlik askerlerini yolluyor. Elinde temizlik askeri tutması, şuna bakar mısınız? Ordu, orduda zaten dört tane orman binci vardı. Hepsi de yaşıyor. Eline sağlık var mı? Evet, gelelim şimdi dördüncü saldırımıza. Dördüncü saldırımızdaki arkadaşımız T T P Skyres. Az önce de göstermiştim. Kendisi global bir numaradır şu anda. Ee, şimdi de iki x'e aldık saldırımızı ve başlattık. Sağ, sol taraftan e, şampiyon girişiyle başlıyor. Şampiyonda tilki kullanılıyor. Tilki ile beraber yürütmek gerçekten e, oyunculuk ister dostlar. Orada da tilkisini öldürmeden şampiyon yürüyüşümüz devam ediyor. E, orada bir bayağı bir hasar aldı. Hatta şampiyonumuz da orada geri çağrılıyor dostlar. Tilkimiz öldü. Sıkıntı yok. Ee, bakalım neler yapacak. Şöyle alt taraftan tomruk fırlatıcı gönderildi. Orada depremlerle beraber monolite bayağı bir hasar verildi. Hem duvarlara hem monolite. Ee, kraliçemiz e, sol taraftan sağ taraftan devam ediyor. Sol taraftan da kralımız var. Orta taraftan da orduyu tamamen göndermiş durumda. Klan kalesinden yine yetiler tercih edilmiş. Onlar da çıktı. Belediye binasını hatta yetilerle beraber alacak. Ordu artık sağ salim sağ taraftan devam edecek dostlar. Ee, kraliçemiz sağ taraftan dev dev e, ekipmanıyla beraber de aktif oldu. Orada tüm temizliği sağlıyor. Kraliçemiz vefat aldı. Kralın merkezi, e, merkeze çok güzel bir özellik kullanıldı kral tarafından. Temizlik askerleri de yollanıyor. E, şöyle bir baktığımızda seken top orada biraz başa bela olmuş. Kralımızın ankası da patladı artık. E, hapşırık yeni hayvanımız. Bu da aktif durumda oradaki tüm temizliği sağlıyor. Ama gördüğünüz gibi dostlarım e, süreden kalma olayı yaşanmış biraz. Ee, şöyle hapşırığımız devam ediyor. Aynen öyle. Süre yetse buradan da üç yıldız gelecekmiş. yüzde doksan sekizde kalmış T T P Skyres. Bunu da canlı canlı Furkan Tamer tarafından yapılan e, final günü canlı yayında izlemiştik dostlar. Ve son saldırı Pulse Aura tarafından gelmiş. E, Muhammed'e karşı bir saldırı yapılmış burada. E, şöyle sizlere ekipmanları göstereyim. Yılan ekipmanımız kullanıyor. E, burada da ayna ekipmanımız ve şifacı kuklamız, iki tane kitabımız ve orman, ne denir ona?
Binici kuklamız var burada da. Şimdi oldu. Şampiyonumuza girişimiz devam ediyor. Bir tane görünmezliğimiz kalmış. Onu da kullandı. Ardından artık geri çağırıyor. Evet, kendisine bir koridor yaptı. Burası, bu taraf temiz abi. Ordu, ordu bu taraftan devam edecek. Bu Aura tarafından orman biniciler gönderildi. Kral kraliçemiz sağ taraftan devam ederken tüm ordumuz da orta taraftan Monolith'e doğru yollanıyor. Monolith'in hasar vermemesi için orada bir tane de iskelet büyüsü kullanılmış orada. Elimizde bir tane sarmaşığımız var. Bakalım sarmaşık nerede kullanılacak? Sol tarafa gönderdi. Orada ateş atarın etkisinden kurtuldu. Belediye binasına direkt yönelen ordumuz hızlıca belediye binasını düşürmüş. Arka taraftaki cehennem kulesini düşürmüş. Birlik fırlatıcımız bir yandan birliklerini fırlatmaya devam ediyor orduya destek olaraktan. Ve e, ordumuz şu anda sağ salim sağ tarafı temizledi. Ateş atarımız burada aktif oldu artık. Sarmaşığımız açıldı. Kraliçemizin özelliği duruyor. Kraliçe özelliğini kullanmadan önce hemen bir seken topa buz. Orada kraliçenin klonları da korundu ve artık gördüğünüz gibi şampiyonumuz da yaşıyor. Şampiyon e, aura hasarıyla bayağı bir tüm savunmayı yemiş bitirmiş ve buradan da üç yıldız gelmiş. Eline sağlık diyoruz. Ve T T P Espor klanının dostlar saldırıları bu şekildeydi. Finalde gerçekten e, büyük bir farkla rakibini doksan sekiz nokta altmışa seksen iki nokta yirmi ile geçerek on üç onluk bir yıldız farkıyla dostlarım e, finalin kazananı T T P Esports oldu. Onları da tebrik ediyoruz. Dostlarım isterseniz gelin bir numara Skyris'in sizlerle beraber saldırılarını izleyelim. Kendisi hala global bir numarada gördüğünüz gibi. İsterseniz gelin bizlere birkaç saldırı tekrar paylaştı. Onları izleyelim. Bakalım e, Efsane Lig'de nasıl saldırıyor, saldırıyorlar, turnuvada nasıl saldırıyor, saldırıyorlar. Onları e, izledik. Bakalım neler yapmış Efsane Lig'deki saldırısında. On dört tane ejder kullanmış bu sefer. Şöyle dört x'imizi aldık. Şampiyon girişiyle başlatmış saldırısını. Oradaki ateş atarı düşürmüş. Görünmezliklerle beraber şampiyonla güzel bir koridor sağlamaya çalışıyor. Elindeki son görünmezliği de attı. Ardından şampiyonumuz geri çağrılıyor. Ee, ejderler de artık sağ tarafa ilerlemeyecek. Sol taraftan kendileri koridordan dümdüz devam edecek abi. Ee, gördüğünüz gibi koruyucu özelliğimiz güzel noktada geldi. Şampiyon da mızrak ekipmanını kullanmamıştı. Onu da aktif edip e, sağ taraftan tüm savunma temizliğini sağlıyor. Şampiyonumuzun ankası da aktif oldu. Kalan ejderlere bakar mısınız? Gerçekten e, adamlar zor modda üçlük alıyor. Kolay modda da artık bir zahmet alsınlar. Eline sağlık diyoruz T T P Skyris. Bir diğer saldırısında dostlar T T P Skyris Klaus Sultan'a karşı saldırmış. Bu da global oyunculardan bir tanesi. Burada da yine on dört tane ejder ordusu var. Ee, şöyle geldik. Ekipmanları da sizlere gösteriyorum bir yandan dostlarım. Gayet iyi şekilde şu anda şampiyonuyla beraber girişini yapmış. Orada temizlikle beraber, görünmezliklerle beraber e, monoliti düşürüyor. Bir tane cehennem kulesini düşürmüş. Şimdi X yayına yöneldi şampiyonumuz. Artık orada şampiyonumuz geri çağrılıyor. E, şöyle bir baktığımızda iki tane püskürtücümüz de duruyor. İki tane ateş atarımız da duruyor. Bakalım buna karşı nasıl bir önlem alacak. Sol tarafa doğru temizlik askerleri çekti. E, klan kalesini sağ taraftan da ejderleriyle beraber girişini yapıyor. Kraliçenin dev okuyla arka taraftaki gördüğünüz gibi püskürtücümüzü de düşürmüş. E, ejderler belediye binasına doğru geldi. Şu tarafa yönelmeyecekler zaten, orası tertemiz olmuş. Ejderler sağ salim e, sol taraftan doğru devam ediyor. Minyon Prensimiz özelliği, şampiyonumuz özelliği hala aktif durumda. Şimdi şampiyonu saldı. E, orada mızrak ekipmanıyla beraber uzaktan uzaktan tüm savunmaları indiriyor. E, Minyon Prensimizin özelliği de çok iyi noktaya gelmiş. E, artık elindeki temizlik askerlerini de tek tek arka taraflara atarak buradan da tüm binaların e, Yıkımını sağlıyor ve yüzde yüzlük bir yıkıma ulaşıyor. T T P Skyles'in, e, efsanelik savaşları da bu şekildeydi dostlarım. İsterseniz kapanışa geçebiliriz yavaştan. Dostlarım bildiğiniz gibi klanlar arası turnuvalarımızı iki ayda bir düzenliyoruz ve bu klanlar arası turnuvaları takip etmek istiyorsanız bizleri ve C B A Game alt tire Y T hesabımızdan takip edebilirsiniz. Ee, oradan duyuruları, paylaşımları yapıyoruz. Ee, katılmak isterseniz de bizlere oradan ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki duyuru zamanında dostlarım. Ee, otuz iki klanla gerçekleştirdiğimiz Mayıs ayında yaptığımız bu turnuvamızı kazanan T T P Esports klanı oldu dostlar. Onların da ellerine kollarına sağlık. Tüm yarışan arkadaşlarımızın otuz iki tane klanın oyuncularına, klanlarına, izleyicilerine, desteklerin, destekleyicilerine ve tüm izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videolarımızda, canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.